Şöyle yaklaş istersen.
Hani Oğuz çekmiyor ya.
Oğuz çekiyordu. Çekiyor çekiyor, çekmez mi hiç?
Hocamıza teşekkür ediyoruz. Okul birincimiz Elif Mucan'ı konuşmasını yapmak üzere kürsüye davet ediyoruz.
Atıyı karanlık görerek azmi bırakmak. Alçak bir ölüm varsa eminim budur ancak. Bundan tam 4 yıl önce çalışma masamda hayallere dalarken ben de Ati'yi karanlık görenlerden olsaydım bugün burada birincilik konuşmasını yapmıyor olurdum. Bir işi başarmanın yarısı ona inanmaktır. Hayalini kurmaktır. Hayaller bazen öyle büyür, öyle büyür ki Allah'ın izniyle sizi ayakta tutan yegane güç olur. Yegane güç olur diyorum. Zira uzun ince bu yolda, yolun sonundaki vahayı görmezsen sahrada kaybolursun.
Gece modu açmamışsın. Gece modu.
Lakin bu yolun sonuna ulaşmak için yalnızca hayaller yetmez. Yol kenarında huzur bulduğun ağaç gölgeleri vardır. Kıymetli öğretmenlerim, her daim gölgesinde huzur bulduğum ağaçlarım oldunuz. Yıl boyu en az siz de bizim kadar çok çalıştınız, gayret gösterdiniz. Üstümdeki emeklerinden dolayı Banu Hocama, Ali İhsan Hocama, Gökhan Hocama, Nafize Hocama, Nurgül Hocama, Erhan Hocama, Alparslan Hocama, Mustafa Hocama ve bütün ismini sayamadığım bütün öğretmenlerime çok teşekkür ediyorum. Evet, başlangıç güzeldi, bitiş zor. İlk tanışma heyecanlı ve umutluydu. Ayrılıksa zor ve hüzünlü. Hani derler ya, ayrılık vakti gelip çatana dek sevgi kendi derinliğini bilmez diye. Artık buradaki yolun sonuna geldik. Yuvadan uçan kuş misali bizim de artık gitme vaktimiz geldi. Meyus bir ruh halinde demiş ya üstad. Ey gönül, gidenden ümidini kes. Kaçan bir hayale benziyor herkes. Sanki kulağıma gayipten bir ses. Buluşmalar kaldı, mahşere diyor.
Kıymetli büyüklerim, lakin siz bizden ümidinizi kesmeyin. Bizler nerede olursak olalım, yüce kitabımız Kur'an'ı kılavuz, göklerin talebesi yeryüzünün öğretmeni Efendimiz'i rehber edinecek, hayatı dosdoğru ölçülerle yaşayacak, edep ve hayayı kuşanacak. Dünya üzerindeki mazlum coğrafyayı 250 gündür Gazze'de, Filistin'de ve Refah'taki kardeşlerimizi unutmayacağız ve unutturmayacağız. Bütün insanlığa çare olmak için gayret edeceğiz. Akif'in ifadesiyle onu dindirmek için gerekirse kamçı yiyeceğiz, tekme yiyeceğiz. Unutmayalım. Zafer zulme biat edenlerin değil, adalet peşinde koşanlarındır. Adaleti olmayan bu vahşi dünya, akan nice kan ve gözyaşı. Belki bizim gayretlerimizle son bulacak, kim bilir. Kudüs şairi Nuri Pakdil'in ifade ettiği gibi, yürü be kardeşim, ayaklarına bir Kudüs gücü gelsin. Bu düsturla okulumuzun bana nakşettiği bu değerleri canlı tutmanın omuzlarımda hissettiğim vazifelerimden en önemlisi olduğu bilinciyle gayret edeceğim ve bu yolda Allah'ın izniyle iyi bir doktor olacağıma söz veriyorum. Ne diyor şair? Tohum saç, bitmezse toprak utansın. Bu okuldan aldığım tohumları gittiğim her yere saçacağıma söz veriyorum. Bizlere kıymetli dualarınızı esirgemeyiniz. En derin sevgi, saygı ve muhabbetlerimle Rabbime emanet olun.